Super Bear Adventure başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, canların en sevdiği oyuna devam ediyoruz. Bak biz bir öncekinde gidememiştik, kapıları açamamıştık ya. Canlar o kadar çok yorum yazmış ki. Şu köstebek var ya, köstebek. Her şey bunun başının altından çıkıyor.
Ya.
Bak tatlı tatlı bakıyor ama demiş ki canlar, bu köstebekle konuşmadan onlar açılmıyor. Niye?
Ya.
Şimdi anlayacağız canlar. Şu an bu köstebekle konuşacağız.
Sen gerçek bir kahramansın Baron. Yuvalarımıza girmeye layık olduğunu kanıtladın. Kapılarımız artık sana açık olacak. İyi şanslar.
Sırf bu yüzden oralar kapalıymış, gösterememişiz canlar. Şimdi Karlar Vadisi'ne gideceğiz. Orayı hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağız. Bilmiyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım yapabilecek miyiz?
Gidiyoruz.
Bayağı zorlu olacak.
Puh.
Canlar çok önemli bir duyurumuz var.
Beklenen yeni kanalımız açıldı.
Gerçek canlar olarak hemen şimdi
Açıklamadaki linke tıklayarak yeni kanala gidip
abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Aynen, burası kolaydı. Güzel canlar, bu şeylerde devamı gelecek. Yani altın ayları kurtarma operasyonu devam edecek canlar. Hadi bakalım, buradan hızlı bir şekilde gideceğim de o kapı açılmıştır umarım diye düşünüyorum.
hadi bakalım. Koş.
Şöyle güzel. He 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 he, kaya kaya gidiyorum.
Hatta kay. Evet.
Hop, göbüşümüzün üstünde. Açıldın mı?
Uhu.
Açılmış ya. Sırf o köstebek için aç olmamıştı canlar ya.
Evet.
Ben atlayacağım mı?
Seni köstebek seni.
Güzel. Alt, altın değil.
Kösteban mıydı? Köstecan mıydı?
Ne oldu?
Ne altın değil.
Yok, altın sandım şunlar da. E çıkamıyorum ben buradan.
Ee, çıkamıyoruz. Bir göbek vuruşu.
Canlar buralarda da gizemler varsa lütfen yazın. Aa, çıktım, süper süper.
Evet. Geldik. Ne oldu ki?
Şu an bura bayağı farklı. Şimdi burası bir bölüm mü, bir yer mi? Ayrı bir yer mi?
Buranın içine gireceksin. Ortada boşluk var.
İçine gireceğim.
Huu.
Köstebek madenleri meydan okumasına giriliyor.
Köstebek mücadeleleri deneyimli oyuncular için ayrılmış zor seviyelerdir. Onları yenebilecek misin? Kar Vadisi'nden çıkacaksınız.
Yani bura ayrı bir bölüm gibi bir şey olmuş canlar. Sanırım oraya gidiyoruz şu an. Güzel. Aa, kayarak gidiyoruz. Çok iyi. Ne yapacağım?
Woohoo!
Yönlendirebiliyorum da ne yapacağım? Bunları mı kıracağım?
Bu şey gibi, Mario gibi.
Aa, bir tanesini kaçırdım. Ne olur ki bunları kıracağım mı?
Bilmiyorum.
Ya böyle mi bölüm? E, şey mi yapıyoruz sadece? Yani ee, challenge mı yapıyoruz böyle?
Ha, vurarak. E, en son hepsine vurdun.
E hepsini kırmadım. Bura ne?
Nereye geldik? Ne oldu ki?
Canlar olay bayağı kızıştı. Aa, kurtaracağım. Ayılar yok, sandıklar var.
Aa.
Kardan adamları alamadığım için mi açamadım? Onları mı almam gerekiyor?
Baştan.
Bir dakika. Bir dakika canlar, burası bayağı uzun olacak gibi de.
Gidiyoruz.
Ee, şimdiden güzel beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca Mobile Legends kanalımıza abone değilseniz abone olun.
Evet. <gasps> Gitti.
Birini alamadım. Birini alamadım. Ya Mobile Legends seviyorsanız da o kanala bayağı yeni videolar gelecekti. Bir tane mi kaçırdım ya?
Evet. Buranın hepsini de alman lazım.
Aa, buranın hepsini aldım. Bir tane olmaz mı? Bir tane.
Bir tane kaçırdım.
Hadi ya. Şaka mı yapıyorsun?
Hepsini alman lazım.
Canlar bir dakika ben ama şu an olmazsa da sonra deneyeceğiz de şu an almak istiyorum ya. Ne çıkacak merak ediyorum.
Şey var ya, Hugo ve Tolga abi.
Aynen aynen onlar gibi yapmışlar da ben nasıl nasıl yönlendireceğimi şey yapıyorum.
Onun kar şeyinde.
Dur şuraya kadar. Hayır ya, hayır hayır hayır.
Hayır.
Yeniden başla var mı? Seviye yeniden başla. Seviye yeniden başla. En başa mı atacak, buraya mı atacak? Yo, buraya atıyor, güzel.
Tamam.
Canlar bu bölüm uzun bir bölüm olacak. Arkanıza yaslanın. Güzel güzel bir güzel.
Güzelce izleyin. Yine kaçırdın, yine kaçırdın.
Hayır ya, hayır ya.
Normalde yaparsın sen. Heyecanlandın mı? Ne yap?
Yani heyecanla ilk defa denediğimiz için şimdi birkaç kere yapınca yapacağım zaten.
Evet.
Ama zor yani, yine de zor yapmışlar. Yönlendirmesi zor oluyor.
Hayır, kaçırdın.
Deneyeceğiz, deneyeceğiz. Güzel canlar, deneyeceğiz, deneyeceğiz, yapacağız.
Geliyoruz.
Bir şekilde yapacağız.
Bekle bizi sandık.
Şu an otuz bininci deneme deniyor olsak da
Seni alacağız sandık.
güzel, bunu da kırdım. Lütfen lütfen lütfen. Şunu da kırdım. Güzel, sakinim.
Hop hop hop.
Süper. Şunlar ortalık girersem helal bize ya, helal bize.
Fıçı fıçı. Oo, evet.
Güzel güzel. O otuz bininci denemede yaptık canlar.
<laughs> Helal bize otuz bin artık.
Süper. Yeni bir eşyanın kilidini açtınız. Snowman hat. Yani kardan adam şap şeyi kafası.
Kar danadan.
Kardan adam şapka şey kafası aldık da burada ne yapacağım ben? Altın toplayacağım mı? Bir dakika canlar, şurada gösteriyor mu?
Orada şey var. Sekiz.
İki tane bulmuşuz. Toplam sekiz tane ve yüz elli altın toplamamızı istiyor. Ben nasıl yapacağım?
İki tane nereden bulduk ya? Bir tane yeni açmadık.
Yeraltı tünellerimize hoş geldiniz. Buraya bizimle kazmaya mı yoksa parkur becerilerinizi test etmeye mi geldiniz diyor da kazmaya geldik de bunları falan alacağım.
Biz sizinle niye kazalım yahu?
Nasıl alacağım? Süper.
Biz köstebek miyiz?
Burada burada bir de şöyle bir şey var canlar. Tren var. Bu ne? Üçgen. E bunlar ne? Yapboz, yıldız, üçgen.
Kimler?
Sıralayacağım mı bunları?
Oo, bunlar hepsini bulacağız şimdi.
Bir dakika, alabiliyor muyum bunu? Sen bir çık dostum. Ne gelecek önce? Yapboz. Yapboz hangisi? Bu neymiş? Ay yapboz güzel.
Sen nesin?
Güzel yapboz.
Gel kardeş.
Altınlar da var hepsinin üstünde.
Aa, döke saça gidiyorsun ya.
Altınlar falan da alacağım. Bir dakika, bunları sıralayacağız ya. Sanırım koyabilirim şöyle. Koy. Güzel. Yıldız. Yıldız bu kare. Yıldız nerede?
Yıldız, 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 yıldız.
Yıldız şu mu? Canlar bir dakika, o bu yuvarlakmış. Başka var.
Yuvarlak.
Şurada var. O yıldız mı?
Bilemiyorum.
Canlar bir şey söyleyeyim mi? Çok zor. Çok zor bir bölüm geldi.
Yıldız.
Yani bu yıldızmış da bayağı uğraştıracak bir şey.
Yakala, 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 yakala.
yüz elli altın olduğuna göre burada karışık bayağı.
Hop, at bunun arkasına.
Güzel. Sonra üçgen değil mi?
Onu da al at.
Üçgen. Süper.
Sonra ne geliyormuş canlar?
Ha. Yuvarlak. Şuradaki sarı.
Yuvarlak şu. Şunu getireceğiz.
Evet.
Sonra da kareyi getireceğiz. Ve altınları da toplayacağım.
Gel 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 gel.
yüz elli tane de altın toplamam gerekiyor. Köstebeklerle de konuşmak istiyorum. Çünkü buranın gizemini de çözmem lazım. Mesela şunu unutmuşuz. Bir dakika.
Kazmayı, parlak şeyler bulmayı ve parkur mücadeleleri yaratmayı seviyoruz. Bu yüzden adımlarınıza dikkat edin.
Demek ki düşeceğimiz yerler falan olacak canlar ya.
Evet.
Yani burası tam gün güncelleme güzel olmuş da devamında neler gelecek çok merak ediyorum. Şuraya mı basacağım? Buraya basınca ne olacak?
Hadi bas bakalım, gidiyorlar.
Dur. Allah bozdum.
Gelip yapışacaklar şimdi.
Tamam.
Bas ve dur üstünde.
Açtım. Tamam, sırayla gidecekler de gidince ne olacak? Ha, tamamladım bak, bulmacayı tamamladım.
Evet.
Güzel.
Kapat. Al sana kapı açıldı.
Süper canlar, kapı açıldı. Ama ben şu an hepsini toplama... Allah! Bunlar böyle gidip gelecek mi?
Bunlar böyle hızlı hızlı gidip gidip gelecekler. Sen düşmemeye, çarptırmamaya bak kendine.
Güzel. Aynen, kendimi düşürmeyeceğim, çarptırmayacağım. Bir şeyler yapacağım.
Aa, burada başka bir yol var.
Nasıl yapacağım bilmiyorum. Sanırım bura altınları toplamam için bir yer.
He, evet.
Güzel.
Hmm.
Güzel canlar. Güzel. Karşıya da mı uçacağım?
Evet.
Süper. Ama devam mı ediyorum buradan? O açılan yere giremedim. Farkında mısın?
Açılan yere gitmedin zaten. Şu an altın topluyorsun.
Ee, bura nereye gidiyor?
Hop.
Aa süper. Sandığa geldik. Eşya aldık.
Aa.
Süper kazmalı kazandık. Arkamızdaki ördeği kazmalı yapabiliyoruz. Tipleri falan değiştireceğiz canlar.
Evet.
Buraya kadar gelmişken şöyle bir bakayım.
Nereye uçacaksın?
Altında bir yer var mı? Yok. Yok, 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 yok. Şuraya doğru uçuyorum.
Burada var.
Güzel. Şuraya uçsaymışım keşke.
Evet.
Dostum seninle konuştuk diye hatırlıyorum.
Evet.
Güzel. Süper. Yani konuşacağız hepinizle de. Burayı temizledim mi? Burayı temizlemedim.
Hayır, şu karşı tarafta var.
Şurada bir tane kalmış. Güzel.
Hmm.
Süper canlar. Burayı da aldım. Niye tutundun oraya ya?
İçeride de görebiliyoruz içeride.
Dur bir dakika, senin kafanda bir şey yok.
E, seninle konuşmadık çünkü.
beş dakika önce kaskımı taktığıma eminim diyor. Bu unutkan köstebek. Ben de fark ettim, bunun kaskı yok. Güzel güzel.
Evet, şuraları.
Burada bir sandık. Bura nasıl ya açıldı?
İşte onu soruyorum. İki sandık dedi ama biz buradan ne aldık?
Bura nasıl açıldı?
Hiçbir şey almadık biz bu sandıktan.
Bura bura açılınca mı açıldı? Bir dakika, kaç sandık? üç diyor.
İşte üç. Biz bir sandık açmışken bu iki sandık açık görünüyor.
Bura nasıl açıldı? Bilmiyorum.
Bak oluştu demek ki.
Güzel. Buradan gidip geliyorlarmış trenler canlar. Süper. Burayı da komple toplayacağım da. Nereye gideceğim? Oraya mı gideceğim? Bu ne?
Allah!
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kuş geldi, ibikledi.
Yarasa bu. Kuş değil. Saklanıyor bir de. Gelsene bir. Gelsene sana bir kafana uçuyorum.
He. Yaramasa, yaramasa denir.
Kötü espri.
Yarıyor demek.
Kötü espri, kötü espri de ben buraya mı gireceğim?
Uhu, o ne?
Buraya mı gireceğim? Sanırım buraya gireceğim. Dev köstebek var ya. Bu nasıl köstebek?
Biz bu köstebeğin kafasına çıkıp yukarıya çıkabilir miyiz?
Ne yapacağım? Canlar ben burayı bitiremeyebilirim yani. Dur şurada can varmış. Canımı alayım. Can önemli. Köstebeğe vuracağım mı? Konuşacağım. Aa, konuşabiliyorum.
Kös, köstebek.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika kendime geleyim, konuşacağım.
Konuş.
Benimle konuşmak istemen güzel. Başkaları genelde arkamdan ya da kafamdan atlamayı tercih ederler.
Güzel. Demek kafasına atlayacağım ben bunun. Şunları bir toplayayım da.
He.
Ee, burayı mı açacağız acaba?
Zaten bu kadar büyük olmasının bir sebebi olmalıydı.
Bence de bir sebep olmalı. Bir dakika, bunun kafasına zıplayabileceğim mi?
O yürürken göbek saldırısı. Şuraya çıktı, onun üstünden atla.
Yo, güzel tutundum.
Şimdi buradan ah kol var.
Şuraya mı uçacağım? Süper. Bir şey söyleyeyim mi? Kolun haricinde asit var.
Düşsen yanardı.
Kolu da açacağım. Düşsem şey olmazdı. Şuraya da mı uçacağım?
Ne oldu?
Güzel. Kolları açıyorum şu an. Ne yapıyorum bilmiyorum.
Tamam açıyorsun, kolları açıyorsun da ne oluyor?
Ne oluyor? Aa, buralar kalkıyor. Buralar demek gideceğimiz yer. Aa, bunun üstünde de yer var.
Sandık var.
Sandık var.
Hayır!
Hayır ya, ben oraya nasıl düştüm?
Geldi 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 geldi.
Gelsin de kötü oldu.
Çabuk çık çık.
Düşmem kötü oldu.
Şuradan çık. Ona niye şey yapıyorsun? Çıkarsın ya.
Güzel. Güzel. Tamam. Bunu açtım mı? Bunu da açtım.
Evet.
Süper. Demek ki buraya gideceğim.
Tamam. Zıplıyoruz.
Süper canlar. Bunu aldık. Buradan zıplayarak giderim ya. Göbek saldırısına gerek yok. Ama buradan
E be, bizi alın. Alın bizi.
böyle gideceğim sanırım. Başka çaresi yok buranın.
Aa, üstüne de çıkamıyor.
Süper canlar, sandığa gideceğiz. Asıl yolum diğer tarafmış. Burası sandık bölmesiymiş ve dev köstebeğe bak ya, inanılmaz değişik.
Çok iyi. Üstünden, kafasından, sırtından çıkıyor herkes.
Her yerinden <laughs> geçebiliyoruz. Süper süper, karşıya gideceğim. Oradan da atlayacağım sanırım diğer tarafa gidebilmek için.
Bir taraftan da üşüyor bak. Nefesi falan şey.
Aynen, burası çünkü Kar Vadisi'nin alt tarafı. Köstebeklerin kışlık mont aldık. Artık kışlık mont giyebilirim. Tam buradan nereye gideceğim?
Hadi giyelim.
Buradan bir şey yapacağım mı?
Yer yok ki, nereye gideceğim?
Sanırım buraya gideceğim. Bir dakika, güzel. Ya buradan gideceğim başka bir yer kalmadı sanırım, değil mi?
Yok.
Yani şuradan gidiyorum.
Çıkacağız.
Tam şu tarafa gidiyorum. Bak burada yine yarasa var.
Hayır.
Gel dost, sen beni uğraştıracaksın ya.
Vuracaktı.
Şöyle senin bir ağzının üstüne vurayım. Dedi gitti.
Aynen. Ne yapacağız?
Güzel, buradan tırmanacağım.
Oradan oraya, oradan oraya mı?
Artık şöyle takılma özelliğim var ya, tutunabiliyorum ya yeni özellikle birlikte.
Evet.
Süperiz canlar, süperiz, güzeliz. Burada güzel.
İyi geldik ha.
Tamam. Süper geldik. Hem de iyi ne demek, süper geldik.
E burada başka bir şey yok.
Buradan dikenlere dikkat ederek çıkacağım.
Oo.
Güzel.
Çok feci.
Aa bir dakika.
Şu diğerine atlayıp atlasa.
Şöyle bir şey yapsam. Bir dakika, takip edeceğim. Çıkıyor, iniyor şimdi bak. İndi. Allah Allah Allah, süper süper çıktım. Bu ne?
Çok iyi. E sen ne, nesin?
Alabiliyorum. Bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum. Köstebeklerle konuşsam acaba bir şey söylerler mi canlar?
Sanırım bir tatile ihtiyacım var. Çöldeki kardeşimi ziyaret etmeyi çok isterim.
Güzel, çok yorulmuşlar ya. Gizli köstebeğe ne denir? Bir köstebek. Ha ha ha. Hiç komik değil. <laughs>
Gizli köstebeğe bir köstebek denir. İlginç.
Senin şeyin ne?
Çalışırken şarkı söylemeyi çok seviyorum. D J Pierre'nin tüm şarkılarını ezbere biliyorum.
Bu gittiğimiz kısım vardı ya, onunla alakalıyım.
Evet.
Sanırım buradan çıkıyorum da burada bir gizem olması gerekiyor.
Evet.
Bak buraya çünkü şey koymuşlar. Ray, rayı mı getireceğim buraya? Bir dakika.
Right, Malifalitiko.
Parlak bir şey gördüğümde kazmamla ona vurmadan edemiyorum.
Bence de çalış.
Ya bunlar çalışmayı seviyorlar da. Şunu sanırım canlar alabilirsem şuraya getireceğim.
Gel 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 gel.
Ya buranın gizemi de bu sanırım. Çünkü gizli sandıklar var. Koydum mu? Koydum. E ne yapacağım?
O B, B yazıyor. B ile tutuyor muydun sadece?
B ile tutuyorum. Bununla birlikte mi gideceğim?
Git. Gönder.
E ben gidemedim. Ben kaldım. O nereye gitti? Geri mi gelecek?
Dolaşıp dolaşıp geri gelir o ya. Şimdi şuradan sandıkla gel.
Gelmiyor. Gö- Sandık getirdi.
Gördün ki
Kışlık başlığın kafası. Artık Kar Vadisi'nde kostümümüz hazır canlar. Süper süper. Alacağım başka bir şey kaldı mı burada?
hayır.
Sanırım kalmadı. Ya mükemmel gidiyoruz. Mükemmelin de üstü mükemmel gidiyoruz canlar.
Kendime nazar etmemek için ne yapmıyordun?
Ne yapacağım?
Karşıya zıplıyorsun.
Şuraya.
Oradan da diğerine.
Süper, buraya.
Sonra tırmanıyorsun. <gasps> Çok kötü düştün.
Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl tırmanacağım ki? Bakmadan tırmandım.
Evet.
Süper, buradan nereye gideceğim? Yukarıya gitmeyeceğim mi? Yukarıya gideceksem de nasıl gideceğim?
Paraya gitmen lazım.
Allah'ım ya Rabbim, düşüyorum, bakamıyorum ki.
Sen niye bakarken düşüyorsun?
Bakarken düştüm de buradan nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Bir dakika. Bir dakika, şöyle.
Hayır.
Şöyle. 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 Tam buradayken şöyle. Olmadı.
Olmuyor.
Bura zormuş canlar ya.
Olmuyor.
Bura gerçekten zormuş.
Aslında yapabilirsin.
Yaptım zaten, ilkinde yaptım. Ama ben buradan yukarıya nasıl çıkacağım ona bakmak istiyorum düşmeden.
Aycıcık kulpundan.
Bura bence çıkmaz.
E nereden çıkacağız? Çıkış burada değil o zaman. Ama üstünde var.
Ee, üstte var yer var. Nasıl çıkacağım? Kafam değiyor.
Tutun.
Kafam değiyor.
Aa!
Bir dakika, deneyeceğim onu.
Diğer taraftan çıkılmıyor mu? İlla iç taraftan mı?
Yani burayı yapmışlar. Altınları takip ediyorum ben.
Tamam.
Güzel. Şuradan şöyle şöyle. Buradan böyle bir yere gitmem lazım. Bunlar tırmanılıyor mu bunlara?
Buna zıplayamıyorsun.
A, tırmanabiliyormuşum. A, kolaymış ya ya.
Ben ne dedim acaba iki saniye önce?
Kolaymış ya, kolaymış ya.
Tırmansana demedim mi?
Süper. Süper, tutun ama oradan. O kadar geldik, tutun ama oradan. Bura nere?
Evet.
Ya bura nere? Bir niye bitmiyor burası?
Burada yeni bir yer.
Burası niye bitmiyor? Allah'ım. Yarabbim, tırmanacağım mı?
Allah'tan buranın şeyi yok.
Süper. Karşıya mı uçacağım?
Dikenleri yok. Nasıl uçacaksın karşıya?
Nasıl uçacağım? Uçtum. Güzel.
İyi uçtun.
Güzel. Aşağıda ama şey kaldı. Köstebek kaldı. Aşağıda köstebekle konuşmak istiyorum da.
Şu anda konuşamaz.
Dur dur dur. Allah'ım yarabbim, artık konuşabilirim.
Artık konuşabilirsin.
Tamam. Bir daha mı geleceğim baştan?
İsterseniz kursun ilk bölümünü atlamak için kafama atlayabilirsiniz. Kimseye söylemem.
Ya bu kolay geçiş miymiş? E çok basit. Ay basit değilmiş. Burayı mı? Ya şurayı geçmiş oldum.
Evet, ilk bölüm işte.
Anladım. Tamam. Güzel, buraya kadar geldik. Buradan ne yapacağım?
Kimseye söylemem diyor.
Vallahi kimseye söylesen de söylemesen de ben nasıl geçeceğimi anlamadım desem.
Tutu. Aa, çok iyi.
Aa! Buraya nasıl zıplayacağım?
Zıplayacaksın. Öbür kar şeyine nasıl uçtuysan
Aa!
öyle uçacaksın.
<laughs> Bir dakika.
Ama sakin ol.
Bir dakika.
Sakin ol.
Of çok zor canlar ya. Canım var mı? Var. Bir de burada şeylerle uğraşıyorum.
Altı tane canım var. Gel gel. Yarasa. Hop yaramasa geçemedim.
Ee, geçemedim ben bunu.
<gasps> Karla, kar ayıladı.
Şş, kar. Ay Allah'ım, o vuruyor bu vuruyor şu vuruyor. Bir saniye sakin olabilir miyiz canlar? Şu şeyi bir alayım, canı bir alayım.
Canı.
Buraya kadar gelmişken ölmek istemiyorum.
Evet.
Şu an çünkü beş canım kaldı. Gel gel ya bir gel, seninle bir uğraşalım şurada. Gel bir.
Aynen o gelmiyor bak.
Gelsene bir. Ne oldu? Hani karaylar nerede? Aşağıdalar mı? Buradalar.
Ha sen burada mıydın ya?
Diğeri nerede? Bir tane daha var. Sesi geliyor.
Bas bas. Bas da çıksın.
Güzel. Peki ben buradan nasıl çıkacağım?
Tırman.
Olmuyor.
Tırmanamıyor musun?
Tırmanamıyorum.
O zaman oradan uçacağım. Tam buraya geleceksin. Göbek. Hu, hu, hu. Tut tut.
Allah'ım ya Rabbim ne kadar zor yapmışlar. Canlar buralar her bölümü daha zor geliyor şeyin. Super Bear Adventure'ın çok zor.
Evet ben diyorum şunu yap bunu yap diye ama ben oynayamıyorum mesela.
Zor. Zor. Gerçekten zor.
Tırmandık. Biraz daha tırmandık. Azıcık daha <laughs> tırmanman lazım.
Ben ne yapacağım burada? Buraya çıkacağım yani anladığın üzere.
Evet başka bir yer yoksa çıkacaksın. Biraz daha zıplayacaksın. Biraz daha tut.
Hayır ya. Şöyle mi yapacağım acaba? Bir dakika, şöyle mi yapacağım?
Resmen poz veriyorsun ayıcık.
Ayıcık güzel poz veriyor da.
Evet.
Süper. Süper süper süper.
Çaprazdan karşıya. Bir can alacaksın.
Can alacağım da bunlar ne? Bunların kafasından mı sekeceğim? Nasıl sekeceğim?
He.
Allah'ım bu ne? Ben bunu nasıl denk getireceğim?
Au. Asitteyken bu çok zor.
Canlar. Bu ne?
Oho.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hayır.
Bu ne? Bu ne?
Al bir can daha.
Bu ne?
Umarım canlar yenileniyordur.
Umarım yenileniyordur. Biz burayı kaç turda geçeceğiz?
Çok fena. Çok fena. Bakın sistemi oturttur. Aynı sistem.
Denk getiremiyorum ki ya. Yanmadım, yanmadım, yanmadım. Koş, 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 koş.
<laughs> Yapmadım, yapmadım, yapmadım.
Videonun en uzun, yani sanırım ilk defa bu kadar uzun bir video gelecek kanala.
Evet. Hayır.
Olmadı, niye olmadı? Daha önce geçmiştim ilkinde.
İlkinde geçtin. İlkinde buradan atlamadın ama.
Öyle mi atlamıştım acaba?
Evet. Ha.
Güzel.
Evet. Geçersin. Yaparsın sen. Denk, buraya denk getiremiyorum.
Burayı denk getiremiyorum. Burayı al, al canları al.
Al.
Canları al. Al canları al.
Onlar Allah'tan tekrar doğuyor yeniden.
Aynen.
Canın yeniden doğması da güzel.
O da çok güzel.
Yoksa giden canlar bizden olacaktı.
Süper, süper.
Kendine bir güvenemiyorsun o anda.
Kendime güvenemiyorum ki.
Evet. E şimdi?
Ee?
Salıncağa mı uçacaksın?
Ee çok uçtum ya.
Hayır.
Çok uçtum, çok uçtum, çok uçtum. E güzel uçtum da çok uçtum.
Oho.
Bura böyle sürecekse canlar iki sene sonra görüşürüz. iki bin yirmi yediye gelir bu video.
Aynen.
Bu nedir ya?
Ya bir de bir şey söyleyeyim mi? Kim yapacak bunu ya? Burayı biz oynamayalım diye mi yaptınız?
Ya bir de canlar siz de yani zorlanmıyor musunuz buraları oynarken? Hayır, yapmamalıydın. Yapmamalıydın onu.
Bence de yapmamalıydım. Bence de yapmamalıydım da yaptım. Canlar şu an deneyeceğim tekrar da. Ya nasıl yapabilirim bilmiyorum. Süperim, süperim, süperim ama karşıya uçamam ki.
Uhu. Niye uçamıyorsun?
Göbek saldırısıyla önce yükseleceğim. Sonra uçacağım ya. Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir? Burayı kim yaptı?
Uh, o kadar.
Ne oldu? Ne oldu?
Ama alamadık.
Ne oldu? E dur çıkar. Allah'ım aşağıda da ayılar var, şeyler. Gelmeyin ya, istemiyorum sizi. Bir dakika ben yukarı çıkmak istiyorum.
Ya ama gösteriyorsunuz bir de vermiyorsunuz ya.
Şurada üç tane sandık varmış. Güzel madenci gözlüğü. Canlar bu bura çekilecek çile değil ya. Madenci şapkası. Aşağıda kal sen. Madenci bandanası. Tamam, ben buradan çıkıyorum.
Boş verin ya, buraya gelmeyin canlar.
Hiç problem değil.
Hiç şuradan gidiliyor.
Buradan gideceğim zaten de. Devamında ne gelecek başıma korkuyorum artık. Daha zorlu bir yerler gelmesin artık, kolay olsun. Bir çıktı mı?
Heh.
Bitti mi?
Evet, harika.
Bir dakika, almadığım bir şey var mı? sekizde sekiz yüz kırk dokuz mu?
Bir tanesini nereden almadık?
Bir tane altın mı kayıp?
Ne?
Ciddi mi diyorsun?
Neredeydi ki o? Umarım bizimle eğlenmişsinizdir. Eğer yüzeye geri dönmek istiyorsan bu topu kullanabilirsin. Güvenli görünüyor.
Aa, size çok inanmıyorum ya. O nasıl bir yer yapmışsınız hiç anlamadım. Kullanayım. Bir dakika. Nereye? Tamam. At dostum.
Oo.
Kar vadisine geri attı da kafamı vurdum. Süpermen gibi indim. Canlar çok tatlıydı.
Çok iyi.
Eğer piramidi de hızlı yapalım isterseniz, sandıkları gösterelim isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.